Şimdi bilgisayara e, flash'ımı taktım. Bir de klavye taktım. Uzaktan e, Wi-Fi ile bağlantı kurulan bir klavye. Bilgisayarı açıyorum. Bilgisayar açılacak şu anda. Açılış sırasında klavyede F yediye basıyorum. Karşıma böyle bir menü geliyor. Bu menüde altta U S B olan yere iniyorum. Oklar yardımıyla, klavyedeki oklar yardımıyla aşağı tuşa bastım ve U S B'ye geldim. Enter diyorum. Bu şekilde bir ekran geliyor. Alttaki Pardus etap yükle, yine ok yardımıyla aşağı ok tuşuna basarak Enter diyorum. Şu anda bilgisayar bu şekilde açılıyor. Bir müddet bu sürecek. Bu şekilde bekliyoruz. Şurada birazdan göreceğiz. Yüzde birden başlayıp yüzde yüze kadar gelecek. Bekliyorum şu anda. Evet, şu anda yeniden başlatıyor. Görüyorsunuz. Ekranda yüzde bir, yüzde iki diye şu anda gidiyor. Şurayı kastediyorum. yüzde yedi, yüzde sekiz, yüzde dokuz bu şekilde gidiyor arkadaşlar. yüzde yüz oluncaya kadar bekliyorum. Hiçbir şeye dokunmuyorum arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar yüzde yetmiş altı, yüzde yetmiş yedi devam ediyor. yüzde yüz oluncaya kadar bekliyorum.
Evet, bu şekilde tüm kodlamaları yüklüyor şu anda arkadaşlar. Arkadaşlar bundan önce şu uyarıyı yapmak isterim. Tahtanızın e, dokunmatik köşelerini, özellikle dört köşesinin silmenizi tavsiye ederim. Bu şekilde bekliyoruz arkadaşlar yine. Şimdi kapanıp yeniden başlayacak arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, yükleme tamamlandı. Burada flash'ımızı çıkarabiliriz arkadaşlar. Bilgisayarın fişini çekip tekrar takıp tekrar çalıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bilgisayarın fişini çektim. Tekrar taktım. Power tuşuna basarak bilgisayarı açıyorum şu anda. Bilgisayar açılışında yine arkadaşlar flash çıkardıktan sonra F yediye basmanız gerekiyor. Yine bu ekran. Burada şu Samsung yazısını seçmeniz lazım arkadaşlar. P dört Samsung seçmeniz lazım. Orada Enter diyorsunuz. Tekrar bilgisayar yeniden başlatıyor ve şu anda yüklemeleri tamamlıyor arkadaşlar. Bu şekilde bir görüntü. Yeniden kapatıp tekrar yeniden başlayacak bilgisayar.
Bundan sonra da zaten arkadaşlar bilgisayarınıza Pardus yüklenmiş olacak. Arkadaşlar biz etap üçü yükledik. Etap üç sonucu e, ortaya böyle bir arayüz çıkar. Bu şekilde arkadaşlar yüklemeyi yapmış olduk.